siyasi parti arasında bana göre en e, kazançlı e, çıkan e, B D P oluyor. E, seçim sonuçlarına baktığımız zaman e, gerek sayısal olarak gerekse oy oranı olarak yüzde elliye yakın bir oy artışı ki bu siyaseten çok önemli bir rakam bana göre.
Bu arada Van'ın da sonucunu ekrana yansıtalım.
Üç tane belediye, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanmış olması da o da ayrı bir başarı bana göre. Diyarbakır'da da işte zaten o bölgede başka siyasi partilerin varlığından söz etmek mümkün değil. Adalet Kalkınma Partisi ile B D P'nin yarışı şeklinde geçiyor. Diyarbakır'da da bana göre
Diyarbakır'da da altmış beş nokta altı oyla Osman Baydemir'di mevcut başkan. Şimdi eş başkan Gültan Kışanak var. B D P adına burada yarışıyor. Evet.
o da tahminime göre oyunu koruyacak. Yani şeyde iki bin on bir seçimlerine